Lozan'ın bizlere bıraktığı iki önemli miras var. Birincisi bağımsızlık, ikincisi ise barış. Lozan, mağlubun mağlup olduğunun resmen ilanıdır. Bugün bu topraklardaki hür yaşamımız bu siyasi ve diplomatik zafer nedeniyledir.
İzmir Büyükşehir Belediyesi, Türkiye Cumhuriyeti'nin tapu senedi olarak anılan Lozan Antlaşması'nın 100. yıl dönümü kutlamaları kapsamında Lozan Antlaşması yeni yüzyılına girerken paneli düzenledi.
Biz İzmir'de Lozan Meydanı'nda çelenk koymaya, İsmet İnönü Sanat Merkezi'nde tartışmaya, konuşmaya ve Kültür Park'ta coşup eğlenmeye devam edeceğimiz 24 Temmuz'ları İzmir'de yerel bayram olarak kutlayacağız.
Panelin kolaylaştırıcılığını tarih doktoru ve oyuncu Pelin Batu üstlenirken, tarihçi yazar Sinan Meydan, Yeditepe Üniversitesi'nden Profesör Doktor Tülay Alim Baran ve 9 Eylül Üniversitesi'nden Doçent Doktor Mehmet Emin Elmacı konuşmacı olarak yer aldı. Sinan Meydan, laik, Çağdaş Cumhuriyet'in kurucu metni Lozan Antlaşması'dır. Lozan Antlaşması'nın dünyada eşi benzeri yoktur vurgusu yaptı.
Lozan siyasete kurban edilemeyecek kadar değerli bir belge. 1950'den beri Lozan maalesef güncel siyasete kurban edildi. Atatürk, Lozan'ın bayram olarak kutlanmasını istiyor. Fiili olarak Lozan Barış Bayramı ve Lozan Günü olarak kutlanmış. Sırf İsmet Paşa'yı siyasi muhalif diye kutlamalara engel olmuşlar. Ve Lozan sanki sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir eseriymiş gibi Lozan'ı da gündemden düşürmeye çalışmışlar.
20 yıldır söylenen trajikomik yalanları görüyoruz hatırlatmasında bulunan Doçent Doktor Mehmet Emin Elmacı Lozan'ın önemine işaret etti.
Lozan Antlaşması'nın bırakın 142 maddesini, tek maddesi olsun, o da kapitülasyonların kaldırılması olsun, tek başına zaferdir. İşte Alsancak Limanı gene gidiyor. Ben Alsancak Limanı'nın devletleştirilmesini çalıştım. Devletin ne zorluklarla o limanı satın aldığını ve önce belediyeye sonra devlete nasıl kaldığını çok net biliyorum. Şimdi tekrar satılacak diye uğraşılıyor.
Profesör Doktor Tülay Alim Baran, Lozan'ın büyük bir diplomasi zaferi olduğunu vurguladı.
Biraz geriden daha detaylı bir şekilde meselelere bakmayı artık öğrenmemiz gerekiyor. Türkiye'nin hangi koşullarda bir savaş yürüttüğünü aklımızdan asla çıkarmamamız gerekiyor. Dünyanın şapka çıkardığı bir diplomasi savaşının, bir bağımsızlık savaşının arkasından gelen şeye bizim onlardan çok daha fazla sahip çıkmamız gerekiyor.